Şimdi kalp hastalıklarının, kalp damar hastalıklarının bitkilerle tedavisinin en güzel yanı şu. Normalde kullanmakta olduğu ilaçlara ara vermesine gerek olmuyor hastaların. Yani o ilaçlarını da kullanıyor, bunları da kullanıyor. Ne zaman ki artık düzelmeler başlamış, tansiyon dengeye girmeye başlamış, hatta düşmeye başlamış yavaş yavaş. Yapılan takiplerde damar duvarındaki kireçlenmeler azalmaya başlamış. O zaman yine doktor denetiminde peyderpey o ilaçlar azaltılıp kesilebilir. Tabii bütün bunların yanında beslenme unsurunu da unutmayalım. Çok önemli. Herkes hipertansiyona yakalanmıyor. Yaklaşık Türk toplumunda toplumun %30-35'inde hipertansiyon var. Bunların da %60 kadarı aslında farkında bile değil. Ancak %40 kadarı farkında. Niye herkes yakalanmıyor? Bir kere genetik olarak bir hassasiyetin olması gerekiyor. Bu bir. Ama genetik hassasiyet var diye herkes de tansiyon hastası olmuyor. Burada beslenme en başta gelen unsurlardan biri. İkincisi ruhsal travmalar. Beslenme ile ilgili söyleyebileceğimiz bir kere aşırı kilolu olmamak lazım. İdeal kilomuzu geçmemeye gayret etmek lazım. Bunu da nasıl temin edebiliriz? Aslında çok kolay. Doymadan sofradan kalkmak lazım. Hamur işini, tatlıları mümkün olduğunca az tüketmek lazım. Hiç tüketmemek diye bir şey olmaz. Normal bir insanın, sağlıklı bir insanın hayatında ama mümkün olduğunca az tüketmek lazım. Bu iki unsuru uygulayalım. Kolay kolay tedavi edilen o hipertansiyon da bir daha geri dönmez. Geri dönerse tekrar bir tedavi yapılıp belki bir 3-5 sene daha, belki bir 5-10 sene daha tansiyon olmadan yaşamak mümkün.